Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağım. Galatasaray'da en büyük soru işareti karşılığını, yanıtını buldu. Artık o soru işareti ortadan kalktı. Yani teknik direktör kim olacak soru işareti ortadan kalktı. Okan Buruk'la anlaşma sağlandı ve Okan Buruk'un göreve başlamasını bekliyoruz. Peki niye başlamıyor diye sorarsanız tabii ki o noktada da Torrent'le olan sözleşmenin feshedilmesi gerekiyor. Arkasından Okan Buruk'la başlanacak ama Okan Buruk kolları çoktan sıvadı ve artık hangi bölgelere ne tür transferler yapılması gerektiğini, yerli transferleri, daha önceden tanıdığı oyuncuları gündeme aldı ve onlarla ilgili son çalışmalarını yapıyor diyebiliriz. Galatasaray videolarına gösterdiğiniz ilgiye teşekkür ederek başlamak istiyorum. Ve Galatasaray'da Cenk Ergün'ün de işe başladığını, yani belki resmen değil ama işe başladığını, transferlerin onun için çok hızlı bir şekilde hafta içerisinde çözümlenecek noktaya geldiğini vurgulayabilirim. Söylediğim gibi teşekkür ediyorum videolara ilginizden dolayı. Abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Ee, özellikle beğenileriniz daha geniş bir kesime ulaşmamızı sağlıyor ve tabii ki yorum ve eleştirilerinizi de her zaman bekliyorum. Şimdi e, tabii ki öncelikle e, Okan Buruk'un yardımcıları belirlenecek diyelim. E, o Okan Buruk'un yardımcıları kimler olacak? İşte Emre Aşık isminden bahsediliyor, Tuğberk Tanrıvermiş isminden bahsediliyor. E, bu noktada Okan Buruk'la ilgili e, bakalım gelişmeler ne tür yolda ilerleyecek. Tabii Okan Buruk'un kariyerini anlatmaya gerek yok. yedi Lig şampiyonluğu, UEFA Kupası, UEFA Süper Kupası, Avrupa Süper Kupası, Türkiye Kupası, yani yok yok e, e, hocanın elinde. Dolayısıyla çok çok önemli bir isim olduğunu söyleyebiliriz. Peki Torrent tarafına ge- e, geldiğimizde Torrent'in menajeri Türkiye'ye çağrıldı. bir nokta dokuz milyon euro, yani bir buçuk kendisi, dört yüz e, yardımcıları ve altı yüz bin euro da sensibile. Şimdi bu sorunun çözülmesi gerekiyor. Bu sorun çözümlendikten sonra hemen yarın bile sözleşme imzalanabilir diyebiliriz. Şimdi tespitleri yaptı hoca. Bir sağ kenara oyuncu istiyor hoca. Yani bununla ilgili çalışmaları yaptı. E, o isimler de üç aşağı beş yukarı belli oldu diyebiliriz. Orta sahaya iki isim istiyor ki bu isimler tartışmaya kapalı olacak bu isimler. İki tane isim oraya istiyor. Santrofor bölgesine bir oyuncu istiyor ve stoper bölgesinde Marcao üzerinden oluşan bir transfer gelişmesini tolere edebilecek oyuncu ya da oyuncular istiyor. Bu arada sürpriz bir iki tane gelişme de var. Onları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Önce içeriden bakalım. İç tarafta neler var? Onları bir önce e, göz atarak sizlerle paylaşalım. E, Mostafa Mohamed, yani santrafor Mostafa Mohamed'le ilgili e, gelişme şu. Mostafa Mohamed gitmek istiyor. Yani ben e, fazla şans bulamıyorum, e, gitmek istiyorum diyor. E, Okan Buruk'un bu konudaki Mostafa Mohamed yaklaşımını çok net olarak algılayabilmiş ya da öğrenebilmiş değiliz. Ama oyuncu için dört milyon dolar verecek e, Galatasaray. Sonrasında altı buçuk yedi milyon euroya satmak istiyor. Bu bir gelir elde edeceği anlamına geliyor ki çok önemli bir avantaj. Hemen buna bağlı olarak söyleyeceğim önemli bir konu var. Halil Dervişoğlu'nun da kalması yönünde bir takım girişimler başlıyor. Hatta belki de başladı. Neden başladı derseniz şu çok önemli. Yerli santrafor, yani çünkü sekiz artı üç devam ediyor ama o üç kişiyi bulmanız gerekiyor. Kalenizde Muslera var. Dolayısıyla Kerem, Berkan Taylan ve belki Yunus dışında çok da fazla seçeneğiniz olmayacak. Onun için de işte orada bir zaman zaman kullanabilecek bir Halil'le ilgili Brentford'la görüşme başladığı bilgisini aldık. Ama e, ne, nasıl sonuçlanır çok net bir şekilde bir şeyler söylemek mümkün değil. Ama Halil, Galatasaray'ın yine iki yıldır kiraladığı Halil gündeminde diyebiliriz. Şimdi e, devam edelim. E, özellikle söylediğim gibi sağ beke e, iki alternatif var. O alternatiflerin bir tanesi çok öne çıktı. Sürpriz bir şekilde öne çıktı. E, Santrafor bölgesi alternatifi var. Santrafor'da oyuncu yok mu diyeceksiniz. Diagne güvenilmiyor. Mostafa Mohamed gitmek istiyor. Gomis'in de yaşı e, artık bayağı ileri. Dolayısıyla ona güvenerek bütün sezonu tamamlayabilmek mümkün olmayacağı için de işte oraya bir nokta transfer yapmak istiyor. Biliyorsunuz Okan Buruk'un zaten çok önemli bir özelliği var. Santraforları gerçekten de taçlandırıyor. Yani onları takım içerisinde çok yukarıya çeken bir hoca. Bunun örneklerini daha önce de e, gördük, rastladık ki bu örnekler arasında işte Vedat Muriç'i, Crivelli'yi, Dembaba'yı, Seleznov'u sayabilir, sayabiliriz. Bu, e, bu da Okan Hoca'nın santraforlar üzerindeki olumlu etkisi olarak diyebiliriz. Şimdi önce o santrafor bölgesine geleceğim. Şu e, başka bir nokta, e, stoper bölgesinde e, İlginç bir girişim, sürpriz bir girişim gerçekleşti ve başkan Konyaspor Başkanı Fatih Özgökçen'le görüştü. Peki niye görüştü diye baktığınızda Marcao da tıpkı Mostafa Mohamed gibi gitmek isteyen oyunculardan on iki buçuk milyon euroluk bir Sevilla teklifi aldı. iki buçuk milyon euroluk da bonusu var, on beş milyon euro. Şimdi o gittiğinde bir sol stoper e, Abdülkerim Bardakçı o sol stoper olarak ön görüşmesi yapıldı. E, oyuncu gitmeden zaten diğer oyuncuya bir teklif yapmak mümkün değil ama bizi bekleyin dendi. Yani biz size bir teklif sunacağız dendi. Dolayısıyla Abdülkerim Bardakçı için şimdi bence e, aday sayısı üçe çıktı. Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray. Yalnız Fenerbahçe ve Galatasaray ile ilgili gelişmeyi şöyle özetleyebiliriz. Eğer e, giderse oyuncuları, mesela Marcao giderse, keza aynı şekilde Fenerbahçe'de Kim Min-jae giderse şeklinde planlanmış bir yapı olduğunu söyleyebiliriz. Bu arada Cenk Ergün'ün Denayer'le görüşmesi de e, bir başka önemli e, nokta olarak karşımıza geldi. E, Denayer'leki görüşme dostane bir görüşme deniyor. Yani dostane de olsa bu tür görüşmelerin transfere bağlanmasını düşünmek çok fazla e, olumsuz olumsuzluk olmaz. Mutlaka bu noktada siz geldiniz, görüştünüzse transferi de konuştunuz. Oradaki temel sorun iki milyon euro civarında bir ücret ve imza parası. İşte bu noktada görüşmeler nasıl sonuçlanacak bakacağız. Denayer de hem Galatasaray kimliğiyle Galatasaray'ı bilen bir oyuncu olarak teklif edilen oyunculardan biri Cenk Ergün'le. Tabii ki söylediğim gibi eldeki Victor Nelsson, Marcao, işte o oyuncuların durumuna göre planlanacak bir yapıdan bahsediyoruz ama oraya ihtiyaç olduğunu da vurgulayabilirim. Özellikle söyleyebilirim. Yani stoper bölgesinde Abdülkerim Bardakçı, Marcao giderse Abdülkerim Bardakçı ve hatta Denayer'in birlikte gelme olasılığının yüksek olduğunu vurgulayabiliriz. Şimdi gelelim sağ kenara çünkü çok orada çok ciddi bir sürpriz oluştu. Şimdi neleri anlattık sizlere öyle bir özetleyelim. Mostafa Mohamed ve Marcao gitmek istiyor. Bunları anlattık. Okan Buruk imza atmak için Torrent'in sözleşmesinin feshedilmesini bekliyor. Bunları anlattık. Şimdi iki tane de stoper konusunda konusunu gündeme getirdik. Ama hocanın istediği orta saha. Orta sahada görüşme yapılan iki tane oyuncu var ki dönem dönem gündeme de geldi, kamuoyuna da yansıdı. Bir tanesi Xeka, biliyorsunuz Lille'in oyuncusu ve Xeka ile ilgili artık çok küçük pürüzler kaldığı bilgisini aldık. Çok küçük pürüzler kaldı. Önemli bir oyuncu. Lille'de şampiyonluk yaşamıştı. Bir orta sahada artık tartışmaya açık oyuncu almak istemiyor. Yani işte Berkan Tay-, Taylan Cicaldau gibi e, işte oyuncularla e, mutlaka onlarla e, tamamlanacak ama netice itibariyle oralarda böyle hani başka bir e, maceraya girmek istemiyor. Bir isim de yine Galatasaray'ın tanıdığı, gayet iyi bildiği Jean Michael Seri'den bahsediyorum. E, oradaki sıkıntı biraz olma olasılığı e, Xeka'ya göre daha düşük. Sebebi de daha yüksek bir ücret talep ediyor. E, ve bu yüksek ücret e, yanında e, işte bonuslar vesaire gibi talepleri biraz e, Galatasaray'ı zorlayacak gibi görünüyor. Ama Xeka ve Seri bir anda olursa yani Galatasaray'ın gerçekten de e, müthiş bir e, orta alan kurgusu oluşturacağını söyleyebiliriz. Sağ bek konusunda sürpriz, asıl en önemli sürprizlerden biri sağ bek konusunda Onur Bulut'la Galatasaray net bir şekilde ilgileniyor. Kayserispor'un oyuncusu Onur Bulut'la ilgileniyor. Her ne kadar başkana kadar ulaşmamış olsa da bütün temaslar kurulmuş vaziyette. Ancak son dakikada bir gündeme bomba gibi düşen Mert Müldür konusu var. Galatasaray'da Sacha Boey ve Omar El Abdullahi ile ilgili verimlilik çok düşük. Onun için de Mert Müldür konusu ön planda. Hatta Galatasaray bir para harcayacaksa işte bu bölgeye çok ciddi bir para harcamak istiyor ve beş milyon euroluk e, Sassuolo isteğine de karşılık verecek gibi görünüyor. Bunu da söyleyebiliriz. Neticede e, şimdi gelelim Santrafor bölgesine. E, az önce de söylemiştim. E, Santrafor bölgesinde e, oyuncuları taçlandıran bir Okan Buruk'tan bahsediyoruz. Crivelli'den, Dembaba'dan, Seleznov'dan, Vedat Muriç'ten dedik. Vedat Muriç de Türkiye'ye dönmek için çok istekli. Okan Buruk'la kariyerinin en yüksek e, noktasına gelmişti ve Vedat Muriç e, mesela bu sezon e, hem İs- İspanya hem İtalya Ligi'nin toplamında dört gol dört asisti var ki bu Vedat Muriç ölçeğin, ölçeğinde çok düşük bir rakam. iki bin yirmi beşe kadar sözleşmesi var e, ve bu sözleşmesi nedeniyle biraz sıkıntı oluşabilir diye düşünülüyor. Ama Galatasaray kiralama, satın alma opsiyonuyla bir kiralama yaparak e, Santrafor bölgesini de yüzde yüz çözüme ulaştırmak istiyor. Santrafor, sağ bek, iki orta saha, e, Marcao'nun durumuna göre stoper ve işte Galatasaray bu transfer hamlelerini doğru bir şekilde yaparsa yeni sezonun en güçlü şampiyonluk adaylarından biri olacağını e, futbol kamuoyuna haykırmış olacak. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.